Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Snow Rage diye bir şey oynuyoruz. Onun adı neydi unuttum. Arkadaşlar değişik bir şey oynuyoruz. Oyuna girdim değişik diye. Bu ne? Ne diyebilirim? Ne vuruyorsun kardeşim? Hemen uğraşamayacağım. Ne oluyor be? Ne oluyor? Hii. Uyduruk bla bla. Arkadaşlar yukarıya çıkıyorum burada. Burada da aşağıya iniyorum. Değişik yapmışlar bunu. Bunu düşüneceğim. Ne zaman başlayacak? Ve kim birinci oldu arkadaşlar? Sizce kim birinci oldu? Hadi gidelim bakalım kim birinci olmuş. Nastay diye biri. Gördüğünüz gibi şöyle. İçime gireyim. Evet arkadaşlar başladı. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar her zaman ben sarıyım. Çünkü sarıdan kurtulamadım. Burada böyle şey yapıyoruz. Tekrar gidiyorum. İşte böyle yapılıyor. Arkadaşlar oyunu değişik diye girdim. Ben kendim biliyormuş. <laughs> Dıt. Hep arkadaşlar ağzımdan dıt sesi çıkıyor. Niye acaba? Hayır. Arkadaşlar bu müziği bilen var mı? Arkadaşlar size buradan soru. Bu müziği bilen var mı arkadaşlar? Roblox'ta bir oyunda tabii ki de. Arkadaşlar hemen yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar arkadaşlar bu şarkı kimin diye söyleyeceğim. Şimdi söyleyebilirdim ama sürpriz, ne yapalım?
Arkadaşlar şu an burada hiç kimse geçmemiş. Şu an sadece ben geçebilirim. <laughs> Koca yumurta. Bilenler de arkadaşlar, Allah. Bilenler arkadaşlar yoruma lütfen yazsın. Ay arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor. Arkadaşlar oyunum kastı. Arkadaşlar oyunum kastı. Oyun bug'da arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar hemen geri döneceğim. Arkadaşlar sorun çıktı diye ne yaptığımı bilin. Anladınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar gidiyoruz. Hayır. Arkadaşlar geri çıkmamız lazım. Şurada Len Sallal diye bir arkadaş var. Len merhaba demeye çalıştı. Len Salla kazanmış. Bize de söylemiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam edelim. <laughs> Başlayınca söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar başladı. Gidiyoruz. Gördüğünüz gibi çok küçük yaptık. Ya mor niye olamıyorum? En iğrenç renkleri bana kaptırıyorlar. Oyunun acaba neyi? Arkadaşlar bildirim geldi. O ne bildirimi? Şarjım 15. <laughs> Olsun arkadaşlar, azıcık daha çıkacağız tabii ki. <laughs> Evet. Çuf olduk. Hayır olamaz arkadaş. Gördüğünüz gibi turuncu buradan geçmiş. Gidiyoruz. Aa bak gidilmiyor. Arkadaşlar bu sefer herkes ben geçti.
Yok artık arkadaşlar. Kartopum kalmadı. Arkadaşlar tam olarak şu yeşil benimki, gördüğünüz gibi ok var. Orası benimmiş. Anladık kardeşim. Ay azıcık daha toplayacağım. Arkadaşlar yorumlara bakabilirsiniz. Yorumlarda yazacak. Şey. Adı nedir? Yorumlara bu şarkı kimin olduğunu yazacağım. Den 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 den. Den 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 den. Şarkı size gelmeyebilir arkadaşlar. Ama yazacağım. Belki gelmeyebilir şu an. Hiç bilmiyorum. Yukarıya çıkıyoruz. Anladık. Çıkar beni. Arkadaşlar böyle zıplama da yok ya. <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın, babamla gelsin mi? Oyunlar babamla da güzel ama ya. Arkadaşlar babamla oyun gelsin mi yorumlara bütün her şeyi yazın. Ne diyebilirim? Burada iyi toplamamız lazım. Mesela şunu şu anda kazandı mesela. Ne oluyor ya? Attı ve tam olarak taş. Şimdi arkadaşlar üçüncü olma sırası bende olacak. Tamam, artık üçüncüyüm. Aa, atmadı arkadaşlar, birinci atıyormuş. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar, sonra da kapatalım. Ne dersiniz?
Bu. Üçüncü bölüm. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bugün arkadaşlar birinci olmaya çalışıyoruz. Bu sefer olmalıyım bakın. Beni oldurmazsanız ben sizi oldururum üçüncü. Arkadaşlar bak. Oyun benim sinirimi bozmak amaçlı sanırım. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar yine bana yeşil verdi. Bu ne ya? Bari insan bir mor verir, kırmızı verir. Al, al mor, al. Allah Allah. Benden büyük yapıyorlar. Kartopu. Gördüğünüz gibi kocaman kartopu. Arkadaşlar kazanmaya niyetim yok çok. Çünkü kazanamayacağım ama kazanmak kaybetmek önemli değildir arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. Sevgi, eğlenmek falan daha şeydir, ne diyeyim. Ne diyeyim? <laughs> Ay şarkıdan vallahi sinirimi bozdu ya. Zaten en kötü şarkılardan, yani en kötü kişinin şarkısı bu. Arkadaşlar yorumlara yazacağım dediğim gibi. En kötü kişinin ama en kötü kişinin şarkısı bu. Anladınız beni sanırım. <laughs> Sanırım. Gidiyor arkadaşlar, biz de gidiyoruz. Birazdan biz de gideceğiz. Büyüyor. Şimdi gidiyoruz. Hadi başlayalım. Gidelim. Ya kapı. Gideceğim. Burada kar var mı? Arkadaşlar birincisi başka biri olacak. Evet.
Oldu. Yani yenilmem hakkı yoktu. Of. Arkadaşlar merak etmeyin, biz bunu bir daha oynarız. Ne istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Ben size haber veririm. Evet arkadaşlar, hem süre bitti. Burada da oyunu bitiriyoruz. Pardon. Videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar sizin hatırınıza son bir kez daha oynayıp bitireceğim. Ve başlıyor arkadaşlar. Piu. Allah. <laughs> Arkadaşlar. İnsan bir mor rengi verir ya. Pardon, mavi. O insan bir kırmızı rengi verir ama ha. Sinirlenmeye başladım. Arkadaşlar burada size değil ha. Bu sözüm oyuna. Oyun bana en kötü renkleri veriyor ya. Burada şöyle topluyoruz. Turuncu şkoya gideceğiz birazdan. Evet, gidiyoruz. Azıcık daha toplayalım. 7 7 7, onu ben alacağım. Gıcık etti ha bir şarkı. Arkadaşlar niye konuşmuyorsam?
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şöyle gidelim. Arkadaşlar, benim hesabıma like falan mı atmak istiyorsunuz? Ay, benim hesabıma like falan diyorum. Dilim böyle karışıyor bazen. Arkadaşlar, benim hesabıma mı girmek istiyorsunuz? Arkadaşlar, 4C 5B 4H diyorum. 4 <laughs> unuttum. 4B ay 4C 5B 4H arkadaşlar. Anladınız. Konuşmadan devam ediyorum. Arkadaşlar, öldüm. Aferin bana. Neyse arkadaşlar, çok uzun sürmesin video lütfen. Like atmayı, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bir görüşürüz. Arkadaşlar, burada ağzımdan yaptım. Hadi bye. Kuçu kuçu yapsana. Dalinle mis gibi koksana. Bye. Ay bye.